Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Brawl Stars oynayacağız. Yeni gelen kutuyu kasmaya çalışacağız. Ya burada Brawl Pass bitiyor. Yeni Brawl Pass alacağım. P S videosu da çekeceğim. Konuyu uzatmak istemiyorum. Bayağı heyecanlıyım. Hemencik başlayalım. Ve evet arkadaşlar başladık. Birazcık sesi açayım. Evet, belki sesi kapalı. Bu maçtan sonra kapatırım. Kolay bence. Arkadaşlar. Bak, aksesuar bastı. Yemezler. Yemezler. Git git git. Evet arkadaşlar. Arkadaşım yine trick shot attı. Ben sessize gidiyorum. Siz istediğiniz gibi oynayın. Ben konuşmayacağım. Bay bay. Aa, adam ultisini açacağım. Ve evet arkadaşlar kazandık. İlk mega kutumuzu alacağız. Haydi bismillah. dokuz yazdı. Bir şey çıkmayacak. Ve çıkmadı. Şöyle gelen kutular da bayağı iyi. Aha ödül. Arkadaşlar kaynak karakteri çıkıyor muydu? Neyse. Hey, bir Harry Potter çıkar dedim. Boku çıktı arkadaşlar. Evet. Ne olsa. Bundan sonra Leon oynayacağım.
Silence. See me coming, but they'll feel it.
Biliyorsunuz bayağı yedim. Yani o sesler P S'den geliyor arkadaşlar. Abimle konuşuyordum. Da. Arkadaşlar yeni Brawl Pass'in ne olacağını tahmin edip yorum yazar mısınız? Çünkü eğer beğendiğim, çok sevdiğim bir karakter çıkarsa ona özel bir resim tasarlayacağım.
Hope they say goodbye to their trophies.
Hatta siz de tasarırsınız nasıl olacağını. Ama tabii ben tasarlarım, merak etmeyin.
Okay, that one hit different.
El Primo pas attı. Eğer ki
But not close. Uh, this tiger needs a cat nap.
ya adam da çok şanssız yani. Bu canım az varken bana ulti bastı. Yani canı çok olan ulti bastı daha iyi.
Ready to slay and pounce on some prey.
Şöyle yapacağım.
Sigma stealth energy.
Şimdi Shelly ulti bastırdık.
Yeah, good hit, bro.
Yani şimdi gidiyorum. Hadi ulti ulti. Let's go. Ultim de dolmuş. Hop.
Silent but savage.
Şöyle şu an düşünüyorum arkadaşlar.
You never saw it coming.
Arkadaşlar üçten kurtardık valla.
Noted.
Ve açacağız. Bu arada Leon'un beş yüz kupa oldu. Gücü yedi yazdı. Çıkmadı bir şey. Globert kutusundan zaten hiçbir şey çıkmaz. Çünkü bende Globert var. Birazcık bir maç Globert gireyim, merak ettim.
Time for some aquatic awesomeness.
Şöyle yapalım.
Let's dive into some fun facts. Let's settle this beef.
Yok, Robert'ten yok, alamıyorum.
Hook, line, and sinker.
Neyse arkadaşlar. Burada cumartesi bize abim gelecek. Onunla video çekebiliriz. Pazar da diğer abim gelecek. O da abim değil, kuzen abi. Bilmiyorum.
Dolphins recognize the sound. Oh, I'm feeling grabby.
Bak at git. Gol. Evet arkadaşlar, bakın size fotoğraflarımı göstereyim. Bakın. Ve sırf videolar için bu kadar çekiyorum. Neyse maçtayız. Yüzümü taradı. Hiç gol yememiştim.
Let's go. It's party time! Victory!
Arkadaşlar hızlı oldu. Ve Freddy aldı. Freddy iyi. Çünkü meteor olacağım. Aa, pardon. Bakacağım. Aa, Minecraft'a gittim. Arkadaşlar bilgisayar bağlandı. Ben de kontrol etmiyorum. Neyse. Bak şöyle yapalım. Videodayım. Pardon masal. Neyse arkadaşlar. Spike'la adamları gıcık edeceğim. O da bu bana e, Chaos Star Drop'tan çıkmıştı. Yok. E, nereden? Neyse. Ve oh. Kaçmak istiyorum. Neyse ya, keşke Buffy'yi alsaymışım. Spike olacak. Ve evet arkadaşlar. Bayağı iyi gideceğiz. Keşke o Buffy'yi alabilseydim. Arkadaşlar bakın benim yan hesabı çıktı. Ama Meg yok. Abimin de öyle. O gol bitti bile. Çok hızlıydı arkadaşlar. Bu bayağı bir hızlı video. Şöyle yapalım. Spike olmak eğlenceli ve kolay. Yani sonsuz kupa kasma yerine Spike olmak gibi bir şey. Ama Meg de robotundan can yenileniyor. Gıcık bir şey. Şurada pusacağım. Gel buraya Meg. Burada bu. Çabuk. Tut. Atla. Ölmüşsün Meg. Al. Tamam, Dynamite öldü. Pas attı, pas pas. Tamam. Pas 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 tamam. Al. Atalım. Ben de ben de ben de ben de. Ben de ben de ben de. Git vur. Al tamam.
Ya adam top aldı, ulti bastı arkadaşlar, gördünüz mü golü? Aferin sana, hile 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 hile. Bu hakem, hakem yok mu? Ya make ultiyi nereye atıyor? Hop. Ha ha bo ha ha bo. Adam yetmiş iki canlı kaldı. Let's go. Adamların bombasını hiç görmedim. Bombayı gördüm, oradan gitmeyeceğim bu arada. Ama her şey bende de var. Beş tane aldı zaten. Şu şeye saldınız siz. Şu kulübe birlikte. Hop. Alın da göreyim topu. Adam aksesuar bastı. Adam bomba aldı. Bombasını bir değdim önce. Ya donacağım. Hop. Ve son sekiz saniye kala gol attık arkadaşlar. Ve Prince. Ben de Prince var kızı. Ne erkeğim. Ve son iki maç arkadaşlar. O maçları tekrarlayacağım. Bana şans verin lütfen. Arkadaşlar. Bitmesine az kaldı arkadaşlar. Ha bu da bu videodan sonra videolarıma müzik eklemeyi istiyorsanız yorumlara yazın yani herhangi bir videoma. Bak. Tekrar bir gol var. Gıcık oldum bu olaydan. Hem çok vuruyor hem de gıcık karakter. Şu bombalarını hiç sevmiyorum. Bir de topun dibine attı gıcık şey. Ya biz topu alalım, donalım, ölelim diyor. O da belki P S videosu gelmez, bilmiyorum yani. Abim istemezse de olabilir. Hoş. Hayır. Hayır, oraya ulti bassaydın ya Primo. Mal Primo ya. Çok kötü oynuyor. Şimdi ben size. Bak böyle ölürsün. Ağlamayın oğlum. Gı gı. İşte Max Spike böyle oynuyor.
Öldü. Bu kadar. Arkadaşım beni zorlamayacaksınız. Bazıları da girelim. Tamam. Kapıyı kapat. Evet arkadaşlar bana geldi. Hop. Hop. Akşam da boşa gitti. Neyse. Takımı ben taşıyorum. Hop. Ha ha. Ben ultisini bile tutturamadım. Kaç git. Gidin. Bu da e, abim şu kutulardan oyundan kaldıran Suki kostümü çıkarmış. Hatta oynayışı gelmeyen. Nasıl yaptığını bilmiyorum. Adam seksen canlı gol, at, gol atarsa bayağı kızgın olurum. Bak böyle olur. Sen hoş bakayım. Ben orada da var ama. Git. Hayır. Gol. Evet arkadaşlar. Bu kadar kolay ya. Arkadaşlar nasıl oynadım hakkında bana bilgi verin. Eğer çok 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 iyi derseniz Spike'ı bin kupa yapacağım bir canlı yayın veya video çekebilirim. Ya da shorts olabilir, bilmiyorum. Yeni takımımız harika gibi de. Karşı takıma yine gıcık Rico gelmiş. Bak şu Rico'lardan çok gıcık oluyorum diyecektim, adam aldı. Evet. Şans, şans üstüne şans. Şimdi ben orada ulti basmaz mıyım tarlanın üzerine? Ya da geleceğe ben. Hayır. Gol lütfen. İlk ultilik yapmadı. Ama ben Prime moda geçtim şimdi. Süperim de olsun. Haydi İlker. Daha doğrusu İlker. Hı? Ya hiper ultim de boşa gitti. Kaybettim maçı. Kesin. Arkadaşlar kesin kaybettim. Ama da neyse videonun sonunda söylerim onu. Bir şey söyleyecektim de vazgeçtim videonun sonunda. Ama yine de söyleyeceğim. Ve ilerleterek de bakabilirsiniz. Sonra bu dakikaya gelebilirsiniz. dokuz mu on dokuz mu? Ve kaybettim. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben Spike'ı dört yüz yaptıracaktım da oldu, hatırladım. Ha, P S M sekiz dakikaya kapanıyor, boş ver. Bir keresinde böyle oldu, yarım saat bir saat oldu. Aa, eski gizemli Pierce gelmiş. Bu da Pierce'in hesabına bakacağım. Yani Pierce'in kupasına bakacağım, merak ettim. Hayır. O işte diyorsak bayağı iyi kaybettik ya. Yani kaybediyoruz. Hiperim doluyor. Hiperim doluyor. Aa, ölmediğim ölmedim. Ama bir kırmızı anda dayandı ya, şaka gibi. Bu da eğitim alanındaki hiperinin bir can bug'ını yapsa var ya.
Silent, deadly, unstoppable.
Hayır. Ben niye böyle bir mallık yaptım ya? Ya elim koy. Neden? Neyse arkadaşlar, neyse. Neyse. Kötü şans. Neyse. Arkadaşlar kötü şans geldi. Like'tan mı çıktınız, abonelikten mi ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, oynayacağım. PlayStation'da bir şey oldu. Gelin siz olmuyor. İnternetim gidiyor. Hayır. Hayır mı? Kesin bizimkiler televizyon izlemeye başladı. Diyecektim. mister Lennox çok iyisin. Benden iyi. Ve arkadaşlar evet. O kutuyu ilk kez açacağım. İnşallah güzel bir şey çıkar. Tape. Yok yazdı çok. Beş. İyi bir şey mi? Niye ben? Arkadaşlar bok gibi şeyler çıktı ya. Moralim bozuldu. Neyse şu Global'in hesabına bakayım.
Them be the rules.
Arkadaş göndereceğim.
Silence is golden.
Global'in kupasına bakacağım merak etme. Ay iki yüz yirmi beş. Tamam arkadaşlar. Oh. Ha bu arada söyleyeceğim şeyi söylüyorum. Videonun sonundayız. Eğer bu videoya yirmi veya otuz la arası like gelirse bu hesapta da kastımın videosunu çekerim. Çekerim. Ama bir gün içinde, çünkü bunlar sıfırlanacak. Eğer akşam gelmezse yaparım.